Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. 12 Haziran burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu yay olan tüm yay burçları enerjilerinizi gönderin. Bakalım kartlarımız sizlere bir hafta boyunca öngörüde bulunsun ve kimlerin enerjisiyle açacağız bu sefer. Hep birlikte bakalım. Altta mutlaka yorumlarınızı bekliyorum sevgili izleyicilerim. Evet sevgili izleyicilerim, bu haftaya başlarken sanki kafanızın içinde birçok sorunlar var da o sorunları halletmeye çalışmak istiyor gibisiniz. Ya birileriyle tartışabilirsiniz sözlü veya da kafanızın içi karma karışık. Bir sorularınıza cevap arıyor gibisiniz. Aslında bu sorunuzun cevabı da kendi huzurunuz için, mutluluğunuz için, sanki kendi haklılığınız için savaşıyor gibisiniz. Eğer tartışmanız varsa kendi haklılığınız için savaşıyor gibisiniz. Eğer ki tartışmanız yoksa, olmayacaksa da kafanızın içinde böyle kendi huzurunuz, kendi rahatlığınız için, maddi manevi rahatlığınız için kafanızın içinde bir sürü sorunlar var. Onları çözmeye çalışıyorsunuz ama çözeceksiniz, başaracaksınız. Bakın hem de zafer kartıyla çıktı. Ve bu yaptığınız plan, proje her neyse Size hem maddi hem manevi şekilde, daha çok da maddi şekilde çok büyük bir destek sağlayacak gibi. Kendi aklınızda böyle yatırım gibi veya da hani bir al-sat işleri gibi bir şeyleriniz varsa çok güzel getirisi olacak ve bir yıl boyunca da para kraliçesi çıkmış, çok büyük bir verim alacağınız gözüküyor. Yaptığınız her neyse, kafanızda geçirdiğiniz maddi yönden kurduğunuz bir şey varsa çok büyük getirisi olacak. Eğer ki bu maddi yönden değilse, iş konusu olarak değilse hani iş getirisi de çok güzel olacak. Aşkla ilgiliyse veya güncel hayatınızla ilgili ise kafanızdaki karmaşıklar veya hayatınızdaki karmaşalar varsa onları çözüm yolunu bulup biraz rahatlayacağınız gözüküyor. Bir huzura ereceğiniz gözüküyor. Kendinizi rahat hissedeceğiniz, artık bir kendinizi güvence altında hissettiğiniz, her konusu hani sağlık olsun, kendinizi güvende hissetmek istediğiniz bir gündeminiz varsa kendinizi rahat hissedeceğiniz, güvende hissedeceğiniz günleri yaşayacaksınız. Bu haftanız böyle geçecek gözüküyor. Ve bir konuda da bir karar alacağınız gözüküyor. Aldığınız karar ise net bir karar. Size hiçbir kimse caydıramayacak bir karar almayı düşünüyorsunuz. Belki bu para konusu da olabilir veya uzun vadeli bir ilişki olabilir. Hani beni izleyen izleyicilerim, bay veya bayan fark etmeksizin bir partneriniz olabilir. O kişiyi hani ben bu kişiyi hayatımda istiyorum diyebilirsiniz. Uzun vadeli bir ilişki düşünüyor olabilirsiniz. Ya bir teklif bekliyor ya da siz teklifle gitmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Sağlam bir ilişki de başlatabilirsiniz. Sağlam bir iş de başlatabilirsiniz. Bir sağlamlık var, bir kazanç var, bir garanticilik var sevgili izleyicilerim. Bu hafta siz de kendinizden eminsiniz, netsiniz ve hiç kimse bu kararınızdan vazgeçiremeyecek. Şu kafanızın içindeki sorunlar neyse net bir şekilde halledeceğiniz gözüküyor. Ve bakar mısınız? Hallettikten sonra nasıl güçlü oluyorsunuz? Bir imparator edasında bir lider, bir otoriter sahibi, kendinden emin, ayakları yere sağlam bir insan oluyorsunuz. Artık beni izleyen her kimse bir güce geliyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ve şu geçmişte belki çok eğlendiğiniz, maddi manevi rahat olduğunuz bir gündeminiz olmuş olabilir. Ya da bir düğün, bir tamamlanma, yani bir nasıl desem iş konusu da olsun, aşk konusu, her konu ne konusuysa mutlu olduğunuz bir anı düşünecek olabilirsiniz. Ya da geçmişten birileriyle bir eğlenebilirsiniz, bir eskiyi yad edebilirsiniz. Eskiden birileriyle, yani eskiden her ne iş veya kişiler eskiler gündeme gelecek gibi gözüküyor. Eski arkadaşlıklar, eski Eski dostluklar, eski komşular, çocukluk arkadaşları, hani eskiden tanıdığınız bir kimse ya da uzun zamandır görmediğiniz, çok özlediğiniz insanlarla bir araya gelecek olabilirsiniz sevgili izleyicilerim bu hafta. Ve şu kazandığınız yerde biraz egonuz artacak gözüküyor. Biraz şımaracaksınız. Biraz böyle nasıl desem, biraz nefsiniz okşalanacak gibi. Yani nasıl desem, biraz kısacası ego olacak sanki. Kazandığınız yer öyle güzel şeyler kazanacaksınız ki yani şımaracaksınız biraz. Belki de şu eskiden geldiğiniz kişilere ben neler kazandım görüyor musunuz gibisinden biraz hava atacak gibi gözüküyorsunuz. Ve şu uzun vadeli iş veya ilişki, bir şeye net bir şekilde başlamak istiyorsunuz ya, artık kararınızı bu sefer aldıktan sonra eyleme geçiyorsunuz. Birkaç gün sonrası belki de şehvet duyduğunuz bir insanı hayatınıza almak istiyorsunuz. Belki de yani artık eyleme geçiyorsunuz. Bakın iki tane eylem kartı ve ruh eşi, ruh ikizi olabilir, ruh eşiniz olabilir. Çünkü hem değnek kraliçesi hem değnek kralı çıkmış. İkisi de aynı elemente sahiptir. Ateş elementinden biriyle belki de bir hayat arkadaşlığına, birbirinize çekim gücünün fazla olduğu bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ya da aşkla yapacağınız bir işe başlayabilirsiniz. Ortaklaşa bir işe başlayabilirsiniz. Öyle bir şey gözüküyor sevgili izleyicilerim. Artık neye başlayacaksanız eyleme geçiyorsunuz. Son anda artık düşündüğünüz şu net bir şekilde karar aldığınız ilişki, iş, her ne konusuysa aşkla, şehvetle ve biraz da ego yaparaktan kendinizi böyle mutlu hissederekten başlıyorsunuz eyleme sevgili izleyicilerim. Şeytanı dövdük galiba. Bir de duygu kartlarımızdan destek alalım. Çok güzel kazançlar var sevgili izleyicilerim. Alta yorumlarınızı bekliyorum. Belki aşk kazanacaksınız, hayatınıza söke söke alacaksınız. Belki de bir iş alacaksınız. Çok sevdiğiniz bir iş. Kavuşmak ve kale, affetmek. Evet, belki de şu tartışmalar, biriyle de tartışabilirsiniz. Kavuşmak istediğiniz biriyle. Demiştim ya burada geçmişten biriyle, geçmişi yad ediyorsunuz, düşünüyorsunuz. Belki de geçmişten gelen bir insanla, toprak burcu olabilir, ateş çok fazla çıkmış, ateş burcu olabilir, hava burcu, hava grubu burçları olabilir. Şimdi ben ateş elementi diyorum ama yay, siz de bir ateşsiniz. Aslan, yay ve koç burcu ateş grubudur. Toprak grubu da oğlak, başak ve boğa burçlarıdır.
Bir de terazi burcu olabilir sevgili izleyicilerim. Böyle geçmişten gelen biri olabilir. Belki de otoriter sahibi biri, dediğim dedik biri olabilir. Ya da nasıl desem böyle ayağını sağlam yere basan, birazcık da yine de eğlenceyi seven insan olabilir bu kişi. Eskiden gelen biriyle kavuşacağınız gözüküyor. Ama bu sefer ne demiştim? Sağlam bir ilişki istiyorsanız demiştim ki kale gibi sağlam bir ilişki ya da kale gibi sağlam bir iş istiyorsunuz. Bu sefer sağlamlığı yakalamak istiyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi zafer sizin, sağlamlık sizin. Artık sağlam bir ilişkiyi hayatınıza alıyorsunuz. Eyleme geçiyorsunuz. Ya da dediğim gibi işi, sağlam bir işi ya işe başlıyorsunuz ya da bir işe giriyorsunuz sevgili izleyicilerim. Yaptığınız her şey uzun soluklu sağlam bir iş olacak ya da uzun soluklu sağlam bir ilişki hayatınıza alacağınız gözüküyor. Ve de affetmek çıkmış. Ya belki siz birini affetmek istiyorsunuz, af diliyorsunuz, affedilmek istiyorsunuz ya da birilerini siz affedecek gibi gözüküyorsunuz. Birilerini bağışlayacak gibi gözüküyorsunuz. Ya da tam tersi de olabilir dediğim gibi. Ya siz af dileyeceksiniz ya da sizden af dilenmesini bekliyor olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Duygusal olarak bunları hissetmiş olabilirsiniz. Yani sanki belki de kendinizden af diliyorsunuz. Bu zamana kadar keşke hayatıma daha önce alsaydım, yapsaydım bu işi veya da keşke daha önce alsaydım bu ilişkiyi diyecek olabilirsiniz. Ya da istediğiniz her neyse, belki bir eğitim almak istiyorsunuz. Keşke daha önce alsaydım bu eğitimi. Böyle hayatınızda aklınızdan geçirebilirsiniz. Yalnız sağlam bir şeye başlıyorsunuz. Neye başlayacaksanız uzun vadeli, uzun soluklu ve sağlam bir şeye başlıyorsunuz. Her neyse başlayacağınız şeyler ve yıldız şansınız iş konusunda o kadar sağlam, o kadar parlak ki. Ateş altılısı. Evet, ateş altılısına ateş altılısı, değnek altılısı çıkmış. Zaten ikisi de aynı karttır. Burada ateş olarak geçmiş değnekler. Ateş elementini temsil eder zaten. Evet, yıldız, mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. İş konusunda da uzun vadeli. Biraz önce kartların birbirini nasıl onayladığını görüyor musunuz sevgili izleyicilerim? Mutlu zamanlar, artık olumlu, iyimser, uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın demiş. Şu kafanızın içinde bir plan yapıyorsanız doğru yoldasınız ve zafer sizin, doğru yoldasınız, kazanacaksınız. İnşallah güzel bir iş hayaliniz her neyse, nerede iş açmak istiyorsanız, belki bir şehirde, belki de bulunduğunuz yerde bir iş açmak, belki ortaklaşa bir iş açmak, iş kurmak, belki bir işe başvurdunuz, oradan bir iş bekliyorsunuz. Her neyse yıldızınız o kadar parlak ki artık mutlu zamanlar geçireceğiniz zamanlar başlamış ve her neye başlayacaksanız iş konusunda uzun vadeli olacak sevgili izleyicilerim. Doğru yolda olduğunuzu da unutmayın. Aldığınız kararlar doğruymuş.
Ve evet, zafer. Doğru yoldasın ve zafer. İyi haberler yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödüller. Ya toplum tarafından tanınacağınız bir işiniz olacak ya da çok büyük bir ödüller alacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ve neyse bütün kazançlar sizin zaten zafer kartı, zafer siz kazançlı, çok iş yerin, hani iş açacağınız her neyse ya da iş konusunda ne yapacaksanız çok büyük kazançlar elde edeceksiniz. Zafer sizin olacak. Ve Ateş Kraliçesi kanatlarını açarak uç, kabiliyetinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun demiş. Burada da Değnek Kraliçesi, ikisi de aynı. Ateş Kraliçesi, Değnek Kraliçesi, ikisi de aynı kartlardır. Ateş elementi. Evet sevgili izleyicilerim, kanatlarınızı artık açarak uçabilirsin demiş. Sizin demek ki kendi mesleğiniz ya da kendi yeteneğiniz üzerine bir farkındalık oluşacak da kendi yeteneğinizi sanki farkına varacaksınız. Bu yeteneğiniz üzerine iş açabilirsiniz. Yıldızınızın çok parlak olduğunu gözüküyor ve kendiniz bağımsız ve kendi bağımsız bir şekilde, yani kendi iş yerinizi kuracak olabilirsiniz. Kendi başınıza, kendi yeteneğinizin üzerinize, hani kendi yeteneğiniz olarak bir işe başlayacak olabilirsiniz. Ve bunda da çok büyük bir kazanç elde edeceğinizi gözüküyor. Uzun vadeli sağlam bir işiniz gözüküyor ve zafer sizin olacak. Yani kazançlı olacağınız mutlu zamanlara gelmişsiniz bu hafta. Öyle gözüküyor sevgili izleyicilerim. Umarım bu açılımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Abone olmayarak izliyorsanız da abone olursanız çok mutlu olurum. Ve kimin hikayesini de anlattıysam bu şekilde hikayeleriniz olursa alta benim hikayem diye yazarsanız çok mutlu edersiniz beni sevgili izleyicilerim. Evet, hepinizi o güzel kalbimden öpüyorum. Sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. İyi haftalar sevgili yaylar.